Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle CV sitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. Geçen bu hizmetler bölümünü yapmıştık. Burayı düzeltmiştik hatırlarsanız. Şimdi artık skill bölümüne geçebiliriz. Burada Postman'da tek bölümü diye açmıştık. Buraya resim koymuş muyuz? Koymuşuz. Tamam. Bunları bir buraya listeleyelim. Hemen başlayalım. Şimdi bunları bir kapatalım. En son nerede kalmıştık? Skill bölümünde. Aynen. Buradan devam edelim. Nerede bitiyor? Basalım. Şurada başlıyor. Şurada bitiyor. Tamam. Bir bakalım ne yazıyor. Bu yeteneklerim yazalım şuraya. Şöyle yapalım. Yeteneklerim diyelim. Bir aşağı inelim bakalım. Tamam. Buraya da silelim. Buraya gerek yok şu anda. Buraya BC tecrübelerim diyeyim. Buraya tecrübelerim olsun. Tamam, tecrübelerim. Burayı silebiliriz. Şuna gerek yok. Bir daha bir sayfa yenileyeceğim. Aynen. Şuraya da listelemeyi artık yapabiliriz. Gelelim bizim page controller'ımıza mı koymuştuk? Aynen. Hemen buraya skills diyelim. Tek diye açmıştık tabloyu. Bunun get, hatta vr status var mıydı bakalım. Şöyle bir diyeyim. Get diyeyim. Bir kontrol edelim, status var mıydı? Varmış. Ama integer olarak tutmuşuz. O zaman şöyle yapabiliriz. Bunu da importlayalım. Yukarıya importladık. Bu skills'i de buraya gönderelim. Buradaki skills'e geliyorum. Nerede başlıyor, nerede bitiyor hemen bulalım. Bakalım. Box 2 diyor, box 3 diyor. Tamam. Şuradan başlıyor. Bf diyeyim. Ünlem empty skills diyelim ve skills count büyük sıfırdan diyelim. B for each skills, bunu da skill diye şuradan çoğaltalım. Buraya yerleştirelim. Şunu şöyle yapalım. Loop in, şunu loop yapalım. Loop kopya çekeceğim bir dakika, hatırlayamadım ismini. Services bakalım. Heh. Loop iteration. Loop iteration'ı buraya koyalım.
Tamam. Şu an bizde sayı yok. O yüzden şimdilik 100 koyalım. İlerleyen videolarda düzeltiriz. Şunu şöyle skill diyelim. Name miydi bakalım. Name. Tamam. Name'imizi yazdık. Olduğu gibi şu resmimizi de yerleştirelim. Bakalım resmimiz nerenin içinde? Şunun içinde. Şurası nere? İkonun içi. Tamam. İkonun içine, yani şuraya yerleştirelim. Asset. Asset'imiz içinde, skill'in içinde image. Image mı? Bakalım. Aynen image. Tamam. Bir deneyek. Şuradan mobili kapatalım. Sayfamızı yenileyelim. Şunlar mı? O zaman şu resimle ilgili mi? Bunlarla ilgili değil. Şununla mı ilgili? Aha. Bir dakika. Şu resimle mi ilgili? He, anladım. Şimdi bu çok fazla var ya veri, o yüzden. Şöyle yapacağız. Order by ID desc diyelim. Şuraya limit koyalım. 20 tanesini göstersin. 20 çok mu oldu? 5 tanesini göster. O zaman şöyle yapalım. Paginate desek 20 desek mesela şöyle. Hatta şöyle yapalım. Şuradaki skills'ı komple bir kaldırayım. Bir sayfa yüklensin. Tamam. Şimdi bunu yapalım. Resim mi çok oldu ya? Dur bakayım. Evet. Evet. Resmimiz büyük olmuş. Kaçmış bunun boyutu? Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle yapacağız. Şunu URL yapalım. Daha doğru olur diye. Bakalım. Bakayım. Şunu width %100 desek oturur mu? Oturur. Tamam. Bunu yerleştirelim CSS dosyamıza. Bakayım hangisiymiş. 52 89. 89'umuz bura. Buraya yerleştirelim. Bir daha sayfayı yeniliyorum. Bir sayfa yüklensin bakalım.
Sanırım şu resimlerin boyutu mu büyük neyse ondan oluyor galiba. Baksanıza normalde çak diye çalışıyor. Şimdilik şöyle yapacağım. Herhalde işe yarar diye düşünüyorum da. Şimdi bizim işin tuhaf tarafı, şimdilik şu imajı koymayacağım. Şimdi bu yana doğru gidiyordu. Yani bizim aslında şöyle yapmamız lazım. Bakayım 1, 2, 3. 3, 6. Yani bizim şöyle yapmamız lazım. Burası 3 tane buradan, 3 tane de buradan yapacağız. 6 tane. Şunun aynısından bir tane daha kopyalayacağım. Hatta direkt şöyle kopyalasak olur herhalde. Şunu şuraya yapıştırayım. Şimdi şuraya take 3 diyeyim. Tamam mı? Burası zaten şöyle bir deneme yanılmayla bir deneyelim bakalım. Şurada da 6 tane seçelim. Denemek için bir deneyeyim. Limiti kabul etmemiş olabilir aynen. O zaman şöyle yapacağız. Bunu take 3 diyeyim. Bunda skip 3 diyeyim. Bakalım olacak mı? Tamam. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Öncekine göre biraz daha orantısız oldu. İkincide ne fark var? Box 4'ten başlıyor. 4, 5, 6'dan başlıyor. O zaman şöyle yapacağız. Bir inceleyelim bakalım şuraya. Ne oldu bu? Ha, şu 3 tamam. Ha, o zaman şöyle yapacağız. Kaçtan başlıyor? 2, 3'ten başlıyor. Buraya 4 artı, yok 3 artı desek ne olur? 4, 5 oldu. Aynen. Şu kaç oldu? 6 oldu. Tamam. 4, 5, 6. Şu an tasarımdakinin aynısı oldu. Şuraya da çekmiş olduk. Gayet güzel. Gayet güzel bir şekilde şu an çalıştı. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.